Nereden geliyorsun sen?
Sana hesap mı vereceğim lan ben?
Ya dursana biraz.
Çek lan elini.
Sana söyleyeceklerim var.
Hadi ya. Neymiş?
Hikmet cadısı bizi görmüş.
Ne diyorsun kız sen? Bak. Yine bir kurnazlık peşindeysen var ya.
Ya niye kurnazlığı Kamuran? Sen oradan çıktıktan sonra ben de tam peşinden çıktıydım. Bir de baktım kimi göreyim? Hikmet cadısı. Tuttu kolumdan. Sen de beni gördüğünü söyledi.
Sen ne dedin?
Hiç. Ne diyeceğim? Geçiştirdim öyle.
Ulan senin bu oyunların yüzünden var ya bir gün yakalanacağız olacak.
Ya senin için hani sorun olmazdı böyle şeyler Kamuran? Hem karın ölünce nasılsa beni almayacak mısın? Aman boş ver. Biraz erken öğrenirler. Fena mı?
Aslında ben sana kendi kendine gelin gibi olmayacaksın demedim mi lan? He? Demedim mi? Abuk subuk konuşmayacaksın demedim mi lan?
Ya delirdin mi sen? Kolumu kıracaktın.
Lan boynunu da kırmadım adama, çık lan şimdi buradan. Defol! Defol! Çık lan dışarı!